Gelecek nesiller de Türk mutfağını görebilsin diye bu ülkenin üreticisini, kooperatiflerini destekliyor, Türkiye'nin dört bir köşesinde yetişen yerel ve coğrafi işaretli ürünleri sizlerle buluşturuyoruz. Türk mutfağının değerlerine sahip çıkıyoruz.
Rüzgar anlatır zamanın geldiğini. Sonra yağmur sevindirir. Güneş ne zaman ısıtacağını bilir ve toprak karar verirse burada sarımsak yetişir diye kimseye söz düşmez. Dikilir. Dikince de doğaya hak verirsin. Bundan daha güzeli olamaz diye. İşte böyle olur Taşköprü'nün sarımsağı.
Sarımsak dediğin bebek gibidir. dokuz ay her gün uğraştırır seni. Belki çocuklarımızda olduğundan daha çok emeğimiz vardır onda. Ama öyle de bir hayırlı evlat. Vefalıdır vallahi. Doktor gibi toprağı da iyileştirir, suyu da bizi de.
Gücünü topraktan,
Tadını da emekten alır.
Bir dişten bir baş, bir baştan on diş olur. Sarımsağın bereketini bundan ibaret sanırdım. Önceden yıl olur satar, yıl olur satamazdık. Alıcı olmayınca ırmağa döker, soranlara da büyük tüccar aldı derdik. Çok şükür benim sarımsağımın en iyisi olduğunu artık dünya biliyor. Şu minik diştir Taşköprü'nün geçimi.
Evine götürdüğü ekmek de bu.
Çocuğuna alacağın önlük de bu.
Biz birlikte çalışır, birlikte kazanırız. Sarımsak buraların umududur.
Vallahi ben bir dişle okudum. Baba para yolla demezdim. Sarımsaklar nasıl, mahsul nasıl derdim. Buradaki bütün gençler böyle okumuştur. Biz ona bakarsak o da bize bakar. Şimdi bir diş sarımsağı dünyalara değişmem.
Kurtla kuşla, eşle dostla yemeği nasip et. İşte Taşköprü'nün bereket duası budur. Canımızı bu dişe takar çalışırız biz.
Vallahi emeğin karşılığını buldukça
Hayatın değerini anlarsın.
Gerçek zenginliğin ne olduğunu.
Bazen bir diştir hayat, bazen bir baş. Toprağa saygı duymaktır. Nereden geldiğini bilmektir. Hayattan tat almaktır. E tabi bir de hayata tat katmaktır.
A S Organik Gübre. Türk tarım emekçileri için organik çözümler üretiyoruz. Sağlıklı ve bereketli günler dileriz. Bereketli topraklarımızda yetiştirilen ve sofralarımıza gelen gıdaların ardındaki emeği çok iyi biliyoruz. Gıdalarımızı israf etmeyelim, üreten çiftçilerimize destek olalım. Tarım bizim yegane geleceğimizdir. Toprağı emek ve alın teriyle yoğuran tüm çiftçilerimizin yanındayız.
Doğaya ve emeğe olan saygımızı her zaman koruyalım. Kaliteli ve sağlıklı bir hayat için organik gıdaları tercih ediyoruz. OrganikTarım, organik gübre ile başlar. A S Organik Gübre. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilir, bildirimleri açarak yeni yayınlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler.